üç yaşında değil. Sanırım üçüncü sınıf ama ilkokul. Ben ortaokul diye karıştırdım. Kırgızistan'da bir de üçüncü ilkokul üçüncü sınıf, doğru mu Emir? Abla, bugün Daniel'in doğum günü. İyi ki doğdun Daniel. İnşallah sevdiklerinle, ailenle uzun, mutlu, güzel bir ömrün olsun. İyi ki doğdun, nice mutlu, güzel yılların olsun. Daniel'e de selamımı söyle. Daniel de takip etsin bizi, olur mu?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meral, pardon Betül Meral'de iki kişi gözüküyor ya. Dört kişi hatta. İnşallah şöyle bir aşağı inseniz selam. Ben selam vereyim. Selamun aleyküm. Selamımı alsanız. Ali ne güzel. Hem İngilizceyi biliyorsun, hem Türkçeyi biliyorsun. Ailen nereli Ali? Çünkü sanırım Türkiye'den gitti. Ailen nereli? Yani Türkiye'de. Şu çatıdan bakan arkadaşlar Betül'dekiler, Meral'dekiler de keza öyle. Beşer kişi, hatta Betül'de on kişi var. Şöyle bir aşağı inseniz, bir merhaba deseniz, ben selam verdim, bir selamı alsanız ya da selam verseniz. Sonra aşağıda diğer komşu olan kanala Meral Betul on YouTube'a yazdığınızda bu karanlık deyip beğenmiyorsanız o tarafa geçseniz ne güzel olacak. Annem babam Düzceli. Peki aslen annem babam Düzceli. Peki Ali aslen nerelisiniz? Yani Rize, Düzce, Adapazarı'nda çok var sanırım. Olabilir mi? Arkadaşlar on üç kişi bir aşağı inin, dışarısı soğuk. Ya da Meral Betulon'a gelin, oradan aşağı inin burayı beğenmiyorsanız.
Hani e, eskiden gitmek kolaymış ama siz yeni gitmişsiniz. iki bin yirmi yılında demek ki ya da iki bin on dokuz. Peki nasıl gidebildiniz Ali? Yani babandan, annenden aklın eriyor, büyüksün, on altı yaşındasın. Bilirsin. Hani hem gitmek zorlaştı diyorlar, artı gidene eskiden kolaydı ama diyorlar, şimdi orada da şartlar zor diyorlar. Hoş geldin Ahmet. Ahmet, Meral, Betül'de Ali var, Türkiye yazıyor. Emir var. Burada çatıda bekliyorlar. Babamın işi orada olduğu için bizi de aldırdı yanına abla. İyi, güzelmiş. O zaman baban demek ki beş sene öncesinde gitti değil mi Ali? Babanın Türkiye'den hani bağlantılı olan yurt dışına bir işte mi çalışıyordu? Ya da iş yerini orada mı kurdu? Nasıl oluyor? Hani kimisi burada bir şirket adına çalışıyor, şirket gönderiyor. O zaman baban muhtemelen çok daha eskiden gitti. Ay özür dilerim, ses kapalıymış, konuştum duymadın. Babamın işi orada olduğu için bizi de aldırdı yanına abla dedin ya, ben de dedim hani Türkiye'de bazen şirketler yurt dışıyla anlaşmalı çalışıyor, eleman gönderiyor. Öyle miydi ya da babanın bir mesleği vardı da işte bu meslekle oraya gidip oradan bir iş yeri kurdu, düzen kurdu, sizi mi aldı? Çünkü eskiden gidenler kolaymış, sonradan gidenler zor diyorlar. Yine iki bin on dokuz yılında bile gittiyse çok olmamış.
Gideli de çok olmamış yani. Hani nasıl gidebildi bilmiyorum ama babanın mesleği ne? Bu Türkiye'de şirket mi gönderdi babanı ya da babanın tamamen kendi bir işi vardı, orada mı düzen kurdu? Otomotiv sektörü şirketi var. Ha, babanın kendi işi şirketi galiba, değil mi? Otomotivin hangi sektöründe çalışıyor? Yani daha doğrusu mesleği hangi sektöründe yer, al- yer alıyor diyeyim. Ahmet, Meral Betül'ü biliyorsun, oraya gelirsin, oradayız. Ha, evet, kendi işi. Zaten kendi işi olmasa gitmek zor yani insanlar. Yaşam şartları, hayat şartları gerçekten çok zor. Anladığım kadarıyla senin için de çok iyi olmuş. Çünkü e, demek ki on altı yaşındasın. Oraya gittiğin için ana dili gibi artık o okulda olduğun için de İngilizce dilini de biliyorsundur. Senin için de iyi olmuştur. Bir de kaç kardeşsiniz Ali? Kesinlikle şanslısın yani. Bak benim çocuklar yuvada olduğu için ben çok üzülüyorum. Çok şanssızlar. Gerçekten çok üzülüyorum. Meral abla, selamun aleyküm. Sen Sema'ya selam söyledin ya kapatırken Sema da sana selam söyledi. Aleyküm selam canım bir tanem. Evet, ben Maviş diyorum Ali. Fadime Akçay'ı gördüğün zaman artık tanırsın, buraya geldiğin zaman Aysel var. O da Bursalı. Ama Fadime Akçay'a ben Maviş dediğimde anlarsın. Maviş diye ona hitap ediyorum.
Ahmet sen de şu Meral Betül'e geçebilirsin. Sen biliyorsun orayı. Bak orada okuyorum. Yalnız kaldın orada. Çatıda bekliyorlar diğerleri çünkü. Canın sıkılmasın diye dedim. Abla derim yaşı büyük galiba. Yani burada şöyle söyleyeyim. Yaşı küçük olan çok var. Çok çok Emir gibi. Lemon da küçük sanıyorum. Ahmet küçük. Ondan sonra Emre var küçük. Sonra Nehir var. Sonra Duru var. Bunlar hep küçük. Aha gelmiş. Geldim yazmış. Aha da iyi insan lafın üstüne gelir. Epiç fake yazan Emir. Ahmet oradan beni duyuyorsan sen de Meral Betül'e geçersen buradakiler burada.